İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle basit bir gelir ve gider takip programı yapmaya çalışacağız. Programımız iki sayfadan oluşacak. Kategorilerin yer aldığı, sabit bilgilerin yer aldığı bir sayfa ve hesap sayfamız yer alacak. Kategorilerimiz bir ay boyunca ya da bir yıl boyunca sürekli olarak yapmış olduğumuz harcamaların yer aldığı bir kategori listesi. Bunu tablo şekline getirip uzattıkça, tablomuza yeni veriler ekledikçe hesap sayfasında görünmesini sağlamaya çalışacağız. Kategoriler tablosunun tamamını seçtikten sonra ekle diyeceğim, tablo diyeceğim. Daha sonrasında da tablonun üst bilgi satırı içeriyor şeklindeki işaret olduğu halde tamama bastıktan sonra kategoriler listemi ayarlayacağım. Daha sonrasında kiradan itibaren yol ücretine kadar olan kısmı seçip ad kutusuna geldikten sonra kategoriler diye bir isim verip Enter'a basacağım. Daha sonrasında buraya bir şey daha ekleyebiliriz. Ne diyelim? Buraya da cep harçlığı şeklinde bir ifade koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi tablo otomatik olarak kendisini uzattı. Kategoriler dediğim zaman da gördüğünüz gibi cep harçlığını da kendisini kendi tablo listesinin içerisine ekledi. Şu anlık şunu yapabiliriz. Hesap sayfasına geliyoruz. Bir sıra numaramız olacak, bir tarihimiz olacak. Yapmış olduğumuz harcamalar veya bir gelirimiz varsa gelirimizi buraya yazacağız. Kategori kısmına şuradaki listenin tamamını açılır kutu şekline getireceğiz. İsterseniz önce bundan başlayalım. S sütunun tamamını seçtikten sonra veri kısmına gelip veri doğrulama diyoruz. Daha sonra izin verilen veriler kısmından listeyi seçiyoruz. Kaynak kısmına geldikten sonra F3'e basıyoruz. Demek ki yapmış olduğumuz isimlendirmeyi seçtikten sonra tamam diyoruz. Daha sonrasında E1 ve E2 hücresini seçip yine veri doğrulama yapıp buradaki verileri tekrardan herhangi bir değer haline getiriyoruz. Daha sonra S sütununu seçip ortalıyoruz verilerimizi. Gördüğünüz gibi buraya tıkladıkça buradaki listeden istediğimiz bir tanesini seçebiliyoruz. Buraya elle de elbette ki giriş yapabiliriz ama daha sonrasında burada raporlama yapmak istediğimde buradaki verilerin sabit olması benim için önemli. Burayı hallettikten sonra burayı maviye boyayalım. Burada da işlem türü olacak. İki tane işlemimiz olacak. Bunları da gelir ve gider şeklinde değerlendireceğimiz için F sütununu seçip veri diyoruz. Veri doğrulama diyoruz. Buradan da listeyi seçtikten sonra kaynak kısmına geçip gelir diye yazıyoruz. Noktalı virgül koyuyoruz. Gider diye yazıp kaynağımız zaten iki tane kelimeden oluşacak. Gelir ve gider olacak. Tamam dedikten sonra buraya tekrardan ne yapalım? Verileri herhangi bir değer olarak değiştirelim. F3'ten itibaren gelir ve gider şeklinde yazmış olsun. Burayı da hallettikten sonra burayı da maviye boyayalım.
İşlem miktarı kısmı da yapmış olduğumuz işlemin sayısal olarak, parasal olarak değerini ifade eden bir yer olduğu için burayı da ne yapıyoruz? Sağ tıklayıp hücrelere biçimlendirdiği para birimi olarak değerlendirdikten sonra burayı da maviye boyuyoruz. Daha sonra gelelim tarih kısmına. Tarih kısmı da bizim için tarihin yer aldığı bir sütun olacağı için burayı da özellikle günün de belli olduğu bir tarih formatına getirdim. Daha sonrasında da burayı da ortaladım. Burayı da maviye boyayalım. Daha sonrasında gelelim satır numarasını vermeye. Eşittir diyeceğiz. Burada ilk defa bir formül kullanacağız. Eşittir diyeceğiz. Eğer diyeceğiz. Buradaki bir açıklama eşittir boş ise buradaki hücreyi boş bırak. Değilse eğer say diyeceğiz. Aralığımız D3 ile D3 arası olacak. Daha sonra bunu biraz uzatacağız. Ölçütümüz ise yine D3 olacak. Parantezimizi kapatacağız. Daha sonrasında D3 ve D3 arası, aralık belirttiğimiz kısımdaki ilk D3'ü F4'e basarak ne yapacağız? Sabitlemiş olacağız. Daha sonrasında buraya bir veri yazdığım zaman gördüğünüz gibi ne yapmış oluyor? Buraya kadar olan dolu satırları bana saymış oluyor. Bunu aşağı çekelim. Gördüğünüz gibi burada bir hata var. Eğer say D3 D3 Evet, şuradaki verilerin iki tanesi birebir aynı olduğu için ya da bunu farklı bir şekilde yapalım. D3 ise boş bıraksın, değilse burada ne yapsın? Satır yazsın. Satır numarasını bana versin. Birinci satır ve ikinci satırda başka veriler olduğu için eksi 2 yapıp parantezimizi kapatalım. Hücremizde de bir hata var. Eksi 2 diyelim, evet. Daha sonrasında aşağıya doğru çekelim. Ya da bunu bağıl değer dolu sayısı yaparım. Eğer sayıyla yapmayalım. Formülümüzü geri çekelim. Eğer sayı değil de bağıl değer dolu sayısı yazalım. Bağıl değer dolu sayısı diyelim. D3'ten D3'e kadar olan kısım bize sayılmış olsun. Yani ne yapacağız? Eğer burası boş ise boş bırakacak, değilse buradan itibaren bu satır için geçerli değil ama bir alttaki satır için söyleyelim. Aşağı çekelim bunu. Buraya da bir şeyler yazalım. Gördüğünüz gibi eğer burada bir değer varsa buraya sadece ne yapacak? D3'ten D3'e kadar olan kısmı bakacak. Burada dolu hücre sayısını sayacak. Ama aşağı geldiğimiz zaman D3 ile D4 arasını, daha sonra buraya geldiğimiz zaman D3 ile D5 arasındaki sayıları bana, daha doğrusu dolu hücre sayısını verecek. Aynı zamanda da satır numaramız oluşmuş olacak. Örneğimize başlayalım. Bugünkü tarihe girelim. Bugünkü tarihimiz 30 Ocak 2024. Açıklama kısmına da ne yapalım? Açıklama kısmına da ne yapalım? Bir şeyler yazalım. Elektrik faturası ödendi diyelim.
Faturası ödendi. Bunun nerede ödendiğimizi A bankasından dedikten sonra kategorime yazıyorum. Kategorimiz ne? Elektrik faturasını buradan seçiyorum. Gelir gider işlem türünü seçiyorum. Burası gider olduğu için gideri seçiyorum. İşlem miktarını da yazalım. 250 TL'lik bir faturamız olsun. Hesap bakiyesini bulmak için ne yapacağız? İlkinde burada bir işlem yapacağız. Eğer şurada iki tane satır açalım. Hatta 3 tane olsun. Burası gelir için olsun. Burası gider için bir gizli sayfamız olsun. Eğer diyelim burası eşittir gider ise burayı yazsın. Değilse boş bıraksın diyoruz. Aynı şekilde bu formülü kopyalıyoruz. Buraya getiriyoruz. Eğer burası gelir ise buraya yazsın. Değilse boş bıraksın. Gelir burası gelir, burası gelir diyelim. Gider diyelim önce. Gider, gelir. Yani gideri buraya yazacak, geliri de buraya yazacak. Giderimizi de toplamamız gerekiyor. Buraya bir sütun daha açalım. Buraya da ne yapalım? Toplam diyelim. Yani hem gelir hem gider olmayacağı için burası gelirse geliri buraya toplasın. Giderse gideri buraya toplamış olsun. Yani şu iki tane hücreyi buraya vermiş olsun. Ne yapalım? Gider olduğu için G3'ü ne yapsın? Eksi 1 ile çarpsın. Yani eksi değer olacak. Yani hesabımdan para gidecek. Toplam kısmında şöyle bir formül yazabiliriz. Eğer diyebiliriz. Şurası eşittir boş ise boş bıraksın. Değilse toplasın neyi? Şu iki değeri bana toplasın. Gördüğünüz gibi bir hata verdi. Eğer D3 boş ise evet boş bıraksın. Değilse toplasın. İşlemimizi yaptık. Gördüğünüz gibi ne yaptı? 250'yi vermiş oldu. Ben ne yapacağım? İlkinde buradaki değeri yazacağım. Eşittir diyeceğim buraya. Buradaki değeri yazsın diyeceğim. Daha sonrasında ne yapalım? Su faturası ödendi. Kredi kartı ile açıklamamı yaptık. Daha sonrasında da su faturasını buraya kategori olarak gidiyorum. Gider olarak da ne yapıyorum? Gider yazıyorum. 300 lira su faturası olduğu için buradaki formülleri de ne yapayım? Aşağıya doğru çekeyim. Burada da eksi 300 olduğu için hesap bakiyem eksi 300 olmuş olacak. Hatta şuraya da şöyle yapabiliriz. Eğer diyelim bu eşittir boş ise boş bıraksın. Değilse toplasın. J3 ile J3 arasını toplasın bana. Daha sonra J3'ü de ben ne yapabilirim? Sabitleyebilirim buradan. Enter'a bastım. Daha sonra aşağıya doğru Gidiyorum. Gördüğünüz gibi buradakini de ben ne yapabilirim? Şuradaki formüllerimi de gizleyebilirim. Daha doğrusu sütunlarımı da gizleyebilirim. İşlemlerimi yapmaya devam edeyim. Görünüm diyelim. Bir tane de gelirimiz olsun. Aynı gün 30 Ocak'ta bir giderimiz var. 29 Ocak'ta da bir gelirimiz olsun. Ne diyelim? Gelen havale diyelim. Burada kategori kısmına da ne yapabilirim? Gelir diyebilirim. Bunu da arttırabiliriz. Ne diyelim? Maaş diyelim. Ondan sonra havale diyelim. Bağış diyelim. 3 tane de kategorimiz olsun. Burada ne yapalım? Bir havale geldi diyelim. Havalemiz nedir? Bizim hesabımıza para geldiği için gelir yazacağız. Bunun miktarı ne olsun? 1000 liralık bir havalemiz olmuş olsun. Enter'a bastığım zaman gördüğünüz gibi ne yapmış oldu? Şurada gizlemiş olduğum sütunlardan eğer burası gider yazıyorsa burayı eksi 1 ile çarpıyor. Gelir yazıyorsa ne yapıyor? Burayı artı olarak değerlendiriyor. Aslında bunu biraz daha karmaşık bir formülle de yapabiliriz ama şu anlık bunu böyle ayrıntılı bir şekilde yapmış olalım. Başka bir gelirimiz daha olsun. Ne olsun? 1 Ocak'ta bir gelirimiz olsun. Maaş yatmış olsun. Ne diyelim? Maaş diyelim. Maaş bir gelirdir. Bunda 10.000 liralık bir maaşımız olsun. Hesabımızda şu anda 10.450 liralık bir para olmuş oluyor. Bunu bu şekilde uzatarak ne yapabiliriz? Gelir ve giderlerimizi takip edebiliriz. En azından son hareketle birlikte hesabımızda ne kadar para kaldığını bu şekilde görmüş oluruz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, kanalımı tavsiye etmeyi, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorumlar yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.